Merhabalar YouTube. İkinci bölüme hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Biliyorsunuz zaten arka arkaya çekiyorum. Hadi iyi seyirler.
Ya.
Ne?
Ya ben oynamıyorum ya.
Niye ya?
Kankam o değil de hepsinde sonuncu olmayı nasıl becerdin lan?
Ben kaçıncı olmuşum? Hiç bakabildiniz mi?
Sen hep 3 abi.
Aa,
Osman kardeşimle ben birinci olmuşuz abi. İkinci boş. Sen üçüncü olmuşsun. Dördüncü Sebo.
aa, o kadar iyiyim diyordum.
Ben class değiştireyim bir de başka bir şey oynayayım. Gunslinger oynayabilirim.
Abi seç bir tane onu geliştir. Bak customize class.
Abi Slasher benim.
Ben drone'um.
Elektrik atıyor büyük zombiye.
Tamam lan hadi Medic'le devam edelim hadi. Hadi. Medic'le devam edelim. Madem öyle. Ama şu tipimi değiştirebiliyor mu? Değiştiremiyorum. Random değil ya. Bu da olmasın. Bu Larkin ve bu kalmış. Sadece bu zenciyle bu kalmış. Neyse tamam hadi. Tamam hadi başlatın bakayım. YouTube'a girişi de yaptım. Güzel oldu ya. Keyifli oyun ha.
Güzel güzel.
Ve satmalık.
Abi ben bu oyunu çok seviyorum vallahi. Yani oynayalım diyeyim. Ben gömerim bunu her türlü. Ve son 3 bölümü çok merak ediyorum.
Şeyi
Biz bu oyunu Osman'a ilk gösterdik direkt sattı bizi abi. Şey diyor.
<laughs> kendi kendime oyun.
Siz oynamasanız da ben tek girerim buna diyor.
<laughs> Sevmay'ın dediği gibi oyunda beni bir saniye.
Bizi sattı diyor. Dur dur. Baransel abi.
Sevmay'ın dediği gibi oyunun en güzel kısmı site satmak. Zırr böyle tarıyorsun, önünde tıkır tıkır düşüyorlar ya. Acayip keyifli yani.
He.
Şimdi niye dinliyorum Osman'cım?
Unuttum.
Bir tane Enes sayısı var. Ve çocuk geliyordu.
Allah Allah.
Girelim girelim diyordu.
Hı.
Ben Yaşar gelmeden nereye giriyorsun lan diyordum.
Ben skip attım.
Hayır lan ilk sen girdiğinde çok beğendin ya dedin ben bunu tek de girer oynarım dedin ya.
Skip attım. Ben de skip attım.
Ya niye pompalı verdin ya?
Hakkım da yeniliyor. Çıkalım.
Oğlum vardır buralarda bir silah milah bir şey. Yok mu? Yok.
Ama pompalı da güzel de.
Arkadaşlar kimseyi arkada bırakmayın yalnız. Arkaya baka baka oynayın. Rica ediyorum.
Lan Zargana çekil lan.
State of Decay'i de oynayabiliriz. O da böyle.
Açın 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 açın.
Arkada kimseyi bırakmayın diyen Baran abimin beni arkada bırakıp gitmeleri.
O State of K.
Ses yapmayın, ses yapmayın.
Pardon Semacığım gel gel. Ses yapmayalım mı? Tamam al. <laughs>
Bana biri arkadan vuruyor. O vuranı bulursam.
Ben de olabilirim oğlum o. Semay sen niye buraya girdin? Aç bakayım hadi.
Aha. Ha bura o map değil ya.
Bura biraz bir tık zor bura.
O map mi lan, böyle dönüp dolaşıyorduk aynı yere geliyorduk.
He.
Abi ya çok illet bir map bura.
Abi şey diyor.
Abi iyileştirme iyileştirme.
Ekranda bir şeyler gözüküyor. Bir yer numara veriyor sana.
Ben basacağım. Ben basacağım.
Oralara gidiyor.
Aa, pardon pardon.
Dinlemiyorlar ki.
Bir daha söyle, bir daha söyle kardeşim.
Anlatmıyorum öğren.
Allah Allah. Aha onu ben alabilir miyim?
Creepers öldürdüm lan.
Şunu bir açın ya.
Ha Breaching Charge gerekli diyor. O Screamer'ı öldürmeniz lazım direkt.
Oha.
Çığlık atıyor, çağırıyor herkese.
Oğlum ben ne oluyorum?
Bana bakın, bana doğuruyorum hepsini baba.
Oğlum ben ölüyorum. Bana yardım.
Abi geldim.
Benim ekranım karardı.
Kaç canım var? Kaç canım var?
Oğlum aslında
Kaldıracağım ben.
Görüyor musun Seva?
ölü değilim. Zehirlendim.
Seva.
Bana abi bu zombi oldun sen.
Şişko ne yapıyor?
Aa!
Şişko.
Aa! Aa!
Şişko.
Oğlum yüzüme tükürdü la o.
Şişko. Öldü öldü öldü.
Yüzüme tükürdü. Beni bir...
Öldürdüm abi, zombi oldun. Yeniden doğacaksın.
Oho, siz böyle hemen zombi olanı öldürecek misiniz kardeşim? Hani kardeşlik, hani dostluk, hani arkadaşlık?
Affetmem.
Ayıp denen bir şey var ya.
Yaşar'ı öyle bir kurtardım ki. Ama haberi olmayacak böyle bir olaydan hiçbir zaman.
Gördüm ki. Lan gayet lan bana.
Pompalı.
Hadi arkadaşlar ya. Oğlum birisi geldi yüzüme tükürdü, ben zombi oldum ya.
Abi dikkat edeceğim.
Vallahi.
Aa yakaladı beni, yakaladı beni.
Bırakın lan zombi olsun.
Koş. Koş.
Bırakın lan zombi olsun. Bırakın lan.
Koş çocuğa.
Yaşar gelin de sana bir can basayım.
Gel de bana bak.
Buralarda hiç mermi gördünüz mü?
Aha.
Abi bu map'ten çıkmamız lazım artık.
Neden?
Mermimiz bitiyor.
Gelin gelin.
Aynen mermimiz bitiyor. Ya şuradaki silahı ben alacaktım ya. Ulan arkadaş hiçbir şey bana bırakmıyorsunuz.
Ha bura ora değilmiş lan Yaşar.
Nasıl YouTuber'ım lan ben?
Aha AWP.
Aa, bu map bu map.
Nasıl YouTube?
Bura oğlum bura.
Yok yok.
AWP'yi almadım ben.
O dönüp dolaştığımız yer bura değil. Burayı savunacağız şimdi.
Aynen. Bir dakika. Açmadan önce şey yapın. Etrafa kurulun. Taretler var.
Herkes şuradan
Mermi.
Oğlum bende şey kalmadı.
can alsın. Herkes şuradan can alsın. Arkadaşlar.
Oğlum can alamadık
Ben
Benim canım
ki.
mermi.
var mı?
Neyse ben kendime basarım ya.
Ya yere can attım. Dolduracak herkes.
Bende var abi can full.
Bir şey diyeceğim.
Bende can yok. Ben de yarımım.
Sakın şu düğmeye basmayın, tamam mı? Bir kurulacağız buraya.
Bir kere bastım.
Aha.
Mermi nerede ya?
Bastınız mı?
Aha.
Ben yapmadım.
Ben basmadım bir şeye.
Ben vallahi bir şey yapmadım.
Yok basılmadı basılmadı daha aktif.
Aa, bu kim? Bu kim?
Oğlum ne oluyor lan?
Ne bileyim ben.
Ananı avradını.
Taretin birini buldum.
Basmışsınız oğlum yalancılar. Hani basmamıştınız?
Ben basmadım. Benim yerim çok iyi değil mi?
I think we got them all.
Bana bakın, bana bakın.
Ya güzel.
Neredesin?
Yukarıdayım abi.
Yukarı çık.
Aa abi.
<laughs> Abi basalım mı düğmeye? Kurulduk mu?
Bir saniye kurulamadık ya. Ben güzel bir silah bulamadım ya.
Abi silahlar çok iyi.
Kanka ben iki tane taret kurdum.
Tamam. Var mı başka?
Bunu da gel.
Medikit'i alayım.
Yok.
Kendime medikit basmak istiyorum.
Vardır belki, dur ben.
Nasıl basacağım mediki? 4'le.
Karşıya bakabiliyoruz mu? Şu karşıya gideyim ben.
Abi 4'e basıp tutacaksın.
Ama ben kendime normalde şeyi basabiliyordum can.
Abi burada can var bak. Benim olduğum yerde beleş can var.
Tamam ben şu an canım full. Canım full.
Tamam, benim olduğum yeri unutmayın.
Geliyorum.
Tamam.
Bakın bura.
Ben nereye kurulayım ya?
4 tane can var burada.
Ben de şuraya kurulayım. Aa Semay var orada. Ben de yukarıya direkt şu yukarıya kurulacağım ya.
Ben var.
Direkt şurada dursam bir şey olur mu?
Biri bana sıkıyor. Yapma.
Keep the noise down.
Tararım abi bak.
Keep the note gel.
Tamam lan tamam manyak. 5-1 var elinde.
Buradan mı? Nereden gelecekler?
Bombacı olan var mı aranızda?
Karşıdan. Ben.
Karşı dediğin?
Yaşar şu kapıyı açsana. Burada silah var. Koş ama süremiz az kaldı.
Ama şey yok ki. C4'üm yok.
Nereden gelecekler? Şuradan mı gelecekler? Buradan mı?
Abi her yerden geliyorlar. Her yerden.
Oğlum ona göre kurulacağım gibi ya işte.
Sevo orada ölürsün ha. Şuradan sürü gibi zombi geliyor şu delikten. Yanımıza gel.
Abi bunu şimdi mi dedin?
T ile mark atabiliyorsunuz ha.
Sabahtan beri oturmadım.
D ile ne yapıyoruz?
T ile mark atabiliyorsunuz. Bak şöyle.
O ne lan?
Mark ne?
İşaret işte görmüyorsunuz mu?
Ha.
Aynen.
Bak, silah milah işaretliyorsunuz.
Ha okey okey.
Everybody, check this out.
Başlatalım mı?
Başlat.
Aha.
Hadi arkadaşlar. Sizlere güveniyorum.
Sen arkamı koru.
Başlat.
Geliyor.
Başlat sen gör.
Nereden geliyordu lan bunlar? Unuttum ben. Aha karşıdan geliyorlar abi.
Lan bu niye ölmüyor?
They stopped. For now.
Oğlum bu ne lan?
Oy.
Ne diyorsun? Ne diyorsun lan sen?
<laughs>
Oğlum bunlar bitmez.
Abi şu aşağıda bak kule oluşturacaklar. Kuleyi yık. Yanıma gelin, yanıma gelin. Herkes bir kuleyi alsın. Çıkıyorlar ya.
Vuruyorum abi ben.
Ben buradakileri vurdum.
Ben yakıyorum yakıyorum. Aa bombacıymış lan bu.
Abi mermi yenileceğimiz bir yer var mı?
Mermi, hani mermi yerine nereden yeniliyorduk?
İçeride, içeride, içeride. Açtığımız yerde.
Ah, ay çok korktum.
Ne oldu?
<laughs>
Burayı tek başıma savunuyor. <gasps> Oğlum öleceğim. Buradan bir ammo.
Kim bağırıyor lan?
Friendly Fire var mıydı lan?
Var var.
Var. Ha lan 1 2 charge buldum Osman.
Ne?
Açmaya gidiyorum. Kapıyı açmaya gidiyorum.
Aç bakayım ne çıkacak.
Tren gidiyor. Tren atlayalım mı? Atlayamıyoruz ki, zıplayamıyoruz bu oyunda.
Abi yok yok. Şu an biz o treni soktuk buraya.
Ha anladım ya, tamam.
Çık oradan, kaç kaç.
Kim? İsim söyleyin.
Sandık aç.
Aga be, taret mi varmış bir?
Aman şey de var.
Keleşle oynadım lan bu oyun.
Şey var, füze var burada.
Yine
Keleşle oynadım ben bu oyun.
Ben bunu oynayacağım.
Tamam bunu da aldım. Bunu da aldım. Osman nerede beleş cam vardı? Şurada, tamam.
Abi heh, orada.
Tamam. Benim az önceki yerim çok iyiydi ya. Bir adam bile çıkarmadım yukarıya anasını satayım.
Abi az önce Seviyo'nun durduğu yere gideceğiz şimdi.
Gidiyoruz mu?
Gideceğiz.
Ben hazırım.
Bakın bakın.
Ne lan?
<laughs> Tam bir şişko doblocu dayılara benziyor.
Oğlum bende üçüncü silah yok ya. Ben bir üçüncü silah nereden bulabilirim?
Ha burada burada gel abi. Bak bak gel buraya.
Neredesin?
Yukarı çık.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Burada bak.
Hah. Aynen. Eyvallah karşım. Teşekkür ederim.
Herkesin üçüncü silahı mı var? Benim yok.
Ya yerden alıyoruz ya, o az önce 5000 vardı ya sende.
Nereden alıyorsun?
Gelin hadi gelin gelin. Niye bekliyorsunuz?
Ha.
5-1. 5-1.
<laughs> Abi bir PUBG'yim.
Odin, Odin. Bari Odin de.
I see a control panel. Let's go.
Ben de verdim, ben de aldım.
Şurada özel yetenek var. Alın bunu.
Watch it.
Olmayan.
Toxic gas down below.
Ben de ver.
Gotta find a way to air it out down there. I see another fan control. Probably airs out the place.
Ne yaptın lan?
Aa buraydı işte Osman.
It's working. Gas is dropping.
Ekranda yazan yerlere mi gidiyorduk? Öyle bir şey oluyordu değil mi?
Kanka aşağısı zehirli.
Biri geliyor.
Aynen.
Tamam mı?
Spotted a sneaky bastard.
Şu reach olan yere gidiyoruz şimdi. Buranın zombileri de zehirli.
Oğlum.
Revolver buldum.
Ben kapatıyorum. Koruyun beni. Burayı kapadım.
Oğlum ben ölüyorum ya. Ben gene zombi olacağım ya.
Abi neredesin? Abi yanımda zombi olup duruyorsun.
<laughs> Olmadım bu sefer.
Var ya.
E'ye basınca olmuyormuş oğlum.
Tamam.
Söylesene Eze ya böyle şeyleri bana.
Bu şey katı yaptık.
Çok ayıp.
Gelin abi.
Bir ammomuzu falan fullleyelim mi? Nereden geliyor gidiyorsun sen oraya ya?
Creeper nerede Creeper?
We got a creep!
Ben baslı yerlerde adamların üstünü arıyorum. Tam bir görev adamıyım ya.
Tamam, aldım ben kartı.
Tam
Serçe gidiyoruz.
bir görev adamıyım.
Aslında zıplama olsaymış güzel oyunmuş ya.
Ben var diye hatırlıyordum ya.
Oğlum koşamıyoruz ya.
Ben de aldım kartı.
Find the key.
Aldım kartı.
Tamam.
Şu taraftan.
Şu içeri bak, belki loot vardır ya.
Kokutuyor.
Reloading!
The gas level's dropping.
Tamam, bu katı da hallettik.
It's on, bitches.
Şimdi aşağı kata gideceğiz galiba.
Gidiyoruz mu?
Aynen. Aynen. Abi tam aşağımıza gidiyoruz şu an. Aynı işlemi buraya da yapacağız.
Missing another goddamn key.
Are you serious? Look for bodies.
I saw corpses one level down, but there's still gas.
Oy.
Allah.
Konsol anahtarını bul diyor.
Yalnız Valorant'taki gibi işte headshot headshot anasını satayım. Hiç boşum yok.
Ama zehirleniyor.
Görüyor musun headshot'ı? Kafası koptu şerefsizin. Evet.
Abi şu serçe gideceğiz de. Bir şey diyeceğim, orada zehirleneceğiz büyük ihtimalle. Bir kişi inecek. Beni korusanız da ben ineyim.
Beni abi.
Tamam lan, inmiş birisi. Kim indi?
Ben.
Yok yok, gene var. Ben de oraya ineceğim.
Oğlum ben ineyim lan.
Beni korusanız da bir geliyor.
Tamam inmeyeyim ya.
Zehirleniyorum ben.
Ben de zehirleniyorum, yukarıya çıkıyorum ya.
Şurayı da açayım hadi.
Abi ne olur ölmeyeyim ya. Hadi hadi kaç kaç kaç.
Gel abi, abi gel. Hoş geldin.
Daha canım full lan.
Ha, ne artistlik yapıyorsun abi?
Köpek lan görün.
Heyecan yapmaya çalışıyor güya kendi kendine.
Aga be. Abi sen gözüküyorsun bende işaret.
Yakıyorum bak, kapıya bir molotof attım, geçen yanıyor bak.
Coming up.
Ah! Altıma sıçtım, arkamı döndüm, burun buruna geldim.
Like to get out of here. Let's go.
Lan!
Bana sıkmazsan sevinirim.
Lan. Suratıma bir şey bulaşmıştı. Temizledim elimle.
Yeah, uh-huh. Who's next?
Aa.
Abi şu kapıdan çıkacağız aşağıdaki.
Yaşar gel kardeşim.
Abi dur, şu kapıyı açıyorum.
Herkes buraya gelsin.
Geliyorum bir dakika. LMG buldum. Ay yok lan ben bunu ne
Hey, look at this.
Pompalıyla oynamak istemiyorum ya. Açın kapıyı. Canı az olan var mı?
Benim.
Shooting a stim boost.
Kral be.
No noise.
Lan!
Using a stim. We got everybody? Moving forward.
Ay farelere bakın. Onlara sıkmayın, saldırıyor diyecektim.
Lan! Öldük. Ağzıma tükürdüler.
Abi farelere sıkmayın sıkmayın.
Niye ya? Nereye gidiyorlar lan bunlar?
Üst kata çıkmamız lazım.
Abi abi üstüme geliyor bunlar.
Hatta aşağı atmayalım.
Abi. Abi.
<laughs>
Fare mi onlar?
Aa.
O ne?
Aha şey. Oğlum niye sıkmıyor? Sık.
Sıkmıyor lan silah.
Sıkmıyor, silah sıkmıyor. Ha sıktı.
Ya orayı aramamız lazım.
Ben çıkayım mı? Hadi ben çıkıyorum. Geldim geldim. Geldim Yaşar. Geldim kardeşim.
Abi hepsini yaktım.
Bırakın Allah'ından bulsunlar.
Bir üst kata.
Kim bomba atıyor ya?
Çıkın çıkın çıkın. Amına. Doğruyorum doğruyorum hepsini.
Abi şu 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 şu.
Oğlum mermimiz az kaldı ya.
Bitti benim mermi. Tabancayla devam edeceğim.
Doğruyorum abi, doğruyorum, gelin.
Abi F'yi de kullanabilirsiniz. Bak F de çok güçlü.
Aynen F çok güçlü.
Koş direkt, koş direkt.
Coming. Loading ammo.
Lan ne güzel doğruyorum lan, ne güzel doğruyorum bak hele.
Gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Uf. Ya ama şey yağıyor resmen. Zombi havada.
Oğlum ne yapacağız ya? Biri şuna bassın ya. Basacağız mı? Yo abi içeri girmeniz lazım.
Fresh ammo coming up.
İçeriden çıkmayın.
Sevmeye bak. <laughs>
<laughs>
Kapının altına tekmeliyor.
Tutamadım kendimi tekmeledim.
I think we're okay.
Ammo falan var mı ya?
Var var.
Oy oy, sıkar buldum. Bu herkese sıkar.
Ay.
Nasıl sıkıyor? Lan niye tek tek sıkıyor ya?
Bende de M4 var.
Oğlum başka silah var mı ya? Hakikaten ben keleşten ben de sıkıldım ya.
Ben kendi silahımı çok seviyorum.
Bir dakika. Şey var mı?
Bullet Up Rifle ne? Bullet Pop Rifle. Bu neymiş?
Ben şunu kullanıp kiti alacağım.
Bu iyiymiş, tamam.
Look! I bet that vent leads back to the train.
Ne lan yukarıdan bir şey yağıyor.
Alo, benim sesim geliyor mu?
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor.
Beni bekler misiniz?
We're in the main hub, Stevie.
Neden?
Koş.
Çok geride kaldım.
Koş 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 tamam. Oğlum M4 ne kadar güzelmiş böyle parçalıyor direkt.
Yeah, just hold up. We'll activate the door control.
Oğlum bu balık paf da çok güzel de üçlü üçlü sıkıyor ya.
Ben geçemiyorum buradan. Aa, ben öldüm.
Yok. Kankim dönemiyoruz ki biz.
Nereden geçtiniz?
Dönemiyoruz ki.
Ben de geçemiyorum.
O yüksek şeye tırman. Şey vardı ya hani bir kere geçmiştik.
Ha.
Ona gel.
This'll do.
Önde zombi olacak.
E gidin ya.
Dikkat et.
Öf, suratıma tükürdü.
Sen zombi olacaksın. Neyse yanımızda doğacaksın ya. Sıkıntı.
Oğlum bu neymiş lan bu
Kurtuldum.
Bir tane taret yerleştirdim.
silah? Oha oha.
Hatta
Hayırdır lan?
Racking them up.
Lan oradaki silah benimdi. Şerefsizler silahımı almışlar.
Seo gelebildin mi?
buradayım abi. Yukarıdan tarıyorum.
Ne yapalım, başlatalım mı?
Daha başlatmadınız mı?
Dur.
Abi dur, benim mermim yok.
Hayır. Hadi herkes mermi alsın.
Bu ne?
İşte Breaking Charge buldum ben.
<laughs> Ağzında.
Breaking Charge buldum, şey açacağım bir tane.
Shooting a stim boost.
Kapı açacağım.
Oğlum düzgün bir silah verin ya bana.
Gel abi şurayı açayım. Sen al burayı gel. Açıyorum bak orayı.
Aç.
Kaç ama oradan patlayacak.
Door charge is ready.
Abi dur ben de taret yerleştireceğim bir.
Aha.
All right, let's go.
Bu neymiş?
Abi git o tareti yerleştir.
Ne?
Bir şey çıkmadı şansına. Launcher geldi.
Abi geliyorlar.
Launcher'ı boş ver şunları.
We got an auto turret.
Şansıma tüküreyim. Bir şey çıksa zaten.
Şöyle atayım.
Oğlum üçüncü silahım bile yok ya. Ben gideyim.
Abi kulelere tamam mı?
O deli kim lan? Ay, bana bir yerden yere vuruyorlar.
Lan vurun vurun şuna.
Tamam attım elektriği, attım elektriği.
Gideyim de şunu alayım ya. Yok oğlum düzgün bir silah bulamadım ya kendime.
Allah'ım çok eğlenceli.
Kuleye geliyorlar.
Az önce sallandık ha.
Allah Allah.
Bugün Ankara'da yine olmuş deprem. Her yerde yine başladı.
Oğlum çok iyi oyun yalnız.
Abi State of Decay de öyle bak, onu da oynayabiliriz.
Tamam oynayalım ama ben bu silahı sevmedim. Yalvarırım bir tane silah ya.
Abi gel yanıma. Baran abi gel yanıma. Koş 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 koş.
Hı, neresi?
Ben şuraya bırakacağım, al bu silahı.
Tamam.
M4 bu. Git mermi de al.
Aha.
Geliyorlar.
Ben bu mermi de alayım. Oo. Oo. İşte silah bu. Kardeşim bu silahı verin. Adam doğrayayım doğrayayım.
Ben Scar'la oynuyorum resmen. Yaşar'a bak. Nasıl yakıyor?
Pompalıyorum ya bir de arkadan. Aha hepsi yani bak kapıdan giremiyorlar.
Dombili dombili de zaten yakmasan da geçemez ki.
<laughs> Şimdi yakarım. Restock ammo. Bak şu taretleri doldurun mermisi bittiklerini.
Oğlum ammo nerede ha?
Oh be.
Çok güzel ya.
Bir map daha.
Bu bölüm bitti mi? Bölüm bitti mi?
Ha, bitirelim şu iki bölümü ya.
Bu bölüm bitti mi?
Bilmiyorum ki. Bakalım şu karakterleri bitirelim.
Bitti mi? Bitti.
Bitti. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. İzlediğiniz için. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Belki arkasına bir bölüm daha ben çekerim. Belli değil. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.